bir kilo deyip geçmeyin. Aldığınız bir kilonun vücudunuza çok büyük etkileri var. bir kilo demek eklemlere binen dört kilo yük demek. bir kilo demek vücuttaki iltihabın tetiklenmesi demek. Aldığınız fazla bir kilo karaciğer yağlanmanızın başlangıcı demek. Pankreas yağlanmanızın başlangıcı demek. İnsülin direncine doğru bir gidiş demek. E, yediğiniz yiyeceğin içeriğindeki yağlara göre damarlarınızın kireçlenmesi demek. bir kilo demek aslında bir an önce aktivasyona geçin ve bu bir kilo iki kilo olmadan önüne geçin demek. Bunun için de tartıyla barışık yaşayın. Her gün sabah aç karnına tartıya çıkmayı ihmal etmeyin ve o bir kilonun iki kilo olarak organlarınızı bozmasını, daha fazla kilolar üst üste binerek sağlığınızı kaybetmesine lütfen izin vermeyin. bir kiloyu küçümsemeyin. bir kilo ortalama yedi bin yedi yüz kalori fazla aldınız demek. Bu da bir küçük paket cips yediğinizde, bir küçük kutu gazlı içecek içtiğinizde beş yüz kalori. İşte bunları her gün her gün yaparsanız bu da on beş günde bir kilonun vücudunuza yapışması demek. Siz siz olun, sağlıklı tercihler yapmayı lütfen ihmal etmeyin.